Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım 2020'nin Nisan'ında ikizleri neler bekliyor?
Valla ikizler için iyi. Bol iletişim, bol insan ilişkileri, sosyal çevrenizdeki kişilerle şu anki ülkemizin ve dünyanın yaşadığı konum sebebiyle muhtemelen internet üzerinden çok fazlasıyla iletişim kuracaklar. Çünkü iletişimin, hareketin, sosyalliğin çok fazlasıyla olduğu bir ay. Ama şimdi 11. evde yeni aylar, dolunaylar, aşk ilişkileri, birliktelikler. Ama tamam da yani dünyada korona var. Herkes kabına sıkışmış durumda. Evde konservedeki salamur, saldalya gibi yaşıyorlar. Bu iletişim nasıl olacak? Uranüs'ün etkisiyle olacak.
İkizler duvarlarla bile konuşur yani canı sıkıldıysa.
<coughs>
Hani konuşacak biri yoksa zaten bileklerini keser büyük ihtimal.
Muhtemelen ayın 7'sinden itibaren daha fazlasıyla sosyalleşeceksiniz. Ama bu sosyalleşme internet ve teknoloji <laughs> şeklinde olacak.
Eyvah.
Gece gündüz internette, Skype'da, telekonferansta.
Ay. İşte. Onlar görüntülü konuşur hayatım.
Yani dünya değişti. Evet, hiç durmadan konuşacaklar.
Konuşmadan duramazlar.
İletişimler çok artacak.
<laughs>
Ne diyeyim, sosyalleşme çok artacak. İnsan ilişkileri çok artacak. Bunlar çok yoğun görünüyor. Yalnızca Jüpiter, Satürn ve Plüton 8. evde paraya ihtiyaçları var. Cidden maddi ve ekonomik 4 Nisan'dan itibaren paraya ihtiyaçları olacak. 4 Nisan, 17 Nisan, 21 Nisan, bunlar maddi ve ekonomik olarak konuların daha fazlasıyla gündeme geldiği bir dönem. Parasal konulara dikkat etmek lazım ama ilginç bir şey söyleyeyim. Evinde de otursa da, o laptopla da çalışsa da, Skype'da yapsa, telekonferansta yapsa 11 Nisan civarında gökyüzünde aşk, sevgi ilişkileri ve birlikteliklerle alakalı güzel hareketler var. Yani karşısına biri çıkabilir, ciddi ciddi bir ilişkiye girebilir veya birlikte olduğu kişiyle, ne diyeyim, artık 20 günden beri karantinada zaten artık evlenmeye karar verebilir veya hayatındaki ilişkisini daha da ciddileştirmeye karar verebilir. Böyle bir döneme giriyor. Genel olarak kurgu olarak baktığımızda 9 Nisan'daki o süper dolunay çok güçlü bir terazi burcunda, o kardeş ve dost aşk getirir, birliktelik getirir, sosyalleşme getirir. Ama 24 Nisan'daki o yeni ay, o kuvvetli bir yeni ay, çok kuvvetli bir yeni ay. O yeni ayın etkileriyle beraber hayatında çok önemli değişimler başlayacak. Bu değişimler nedir? Kariyer hayatında ben gerçekten doğru bir iş mi yapıyorum? Acaba yaptığım bu iş doğru mu? Çevremdeki insanlarla kurduğum diyaloglar doğru mu? Şeklinde sarsıcı düşüncelere girecek. Düşünce ve fikirleri. İşte bu döngü İkizler Burcu'nun Haziran veya Ekim ayında hayatını değiştirmesine sebebiyet verebilir. Yani şu an bazıları kariyerinde memnun değil. Bazıları iş ve kariyer hayatını değiştirmek istiyor. Bazıları da hayatlarında önemli yeni Yapılanmalara girmek istiyorlar. Bunun için o 24 Nisan, 26 Nisan, 29 Nisan önemli. Ay aslında genel olarak çok böyle olumsuz bir ay olmamasına rağmen yönetici gezegeni Merkür ileri harekette. Şöyle düşünmemiz lazım. Yaşadığımız o çevresel şartlar sebebiyle ikizler çok sıkılacak. Aslında normalde çok seyahat etmesi gerekiyor. Yolculuk yapması gerekiyor bu ay. 7 Nisan, 11 Nisan, 19 Nisan ama şimdi herkes evde karantinada tıkılmışken bunları söylemek doğru olmaz.
Evet.
Sevgiler.